Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz orta gelirliler için kredi paketi yayınlandı. Yeni evim. Kimler yararlanabilir? Koşulları nedir? Sektörde ne gibi etkiler yaratabilir? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Yeni Evim Konut Finansman Projesi ile Türkiye aslında üç bölgeye ayrılmış. Birinci bölge İstanbul. İkinci bölge Ankara, İzmir, Bursa, Antalya, Mersin ve Muğla. Üçüncü bölgede geri kalan diğer iller. Bunu niye ayırmışlar? Kullanılabilecek kredi tutarını ayrı tutmuşlar bölge bölge. Bu İstanbul için beş milyon lira belirlenmiş. İkinci bölgedeki iller için üç milyon T L, diğer iller için iki milyon T L maksimum finansman bedeli belirlenmiş. Yani en fazla bu tutarlara kadar kredi kullanabiliyor olacaksınız. Alacağınız ev için de minimum yüzde on peşinat vermeniz gerekiyor. Yani aslında üç milyon üç yüz otuz bin T L'lik bir ev alıyorsanız bunun yüzde onunu peşin olarak ödüyorsunuz. üç yüz otuz bin T L'sini gibi. Geri kalan üç milyon T L'sine kredi kullanabiliyorsunuz. Burada önemli koşullar var. Bu krediyi kimler kullanabilir? Bu krediden kimler faydalanabilir? Bunun da ayrımı net bir şekilde yapılmış. Öncelikle bu krediden faydalanmak için bir evinizin olmaması gerekiyor. Buna eşler de dahil, yani eşinizin de üstüne bir ev olmamış olması gerekiyor. Ama mesela hanede on sekiz yaşından büyük S G K kaydı yapılmış bir çocuğunuz yaşıyorsa bu sizin eviniz olsa bile çocuğunuz bu krediden faydalanabiliyor. İkinci koşul, eğer birinci ya da ikinci bölgede bir ev alıyorsanız, yani İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Muğla, Bursa, Mersin illerinde bir ev almak istiyorsanız burada bir yıldır ikamet etme şartı aranıyor. Son bir yılda burada ikamet etmiş olmanız gerekiyor ki bu illerden bir ev alabilirsiniz. Diğer üçüncü bölge illerde böyle bir şart aranmıyor. Belki en önemli koşul sadece sıfır evler alınabiliyor. Yani sadece müteahhitten satılan evlerde aslında geçerli bu konut finansmanı paketi. Projeden bu koşulları sağlayan on sekiz yaş üstü herkes faydalanabilecek. Başvurular on altı Ocak'ta başlıyor. Kuvvetle muhtemel sadece devlet bankalarından bu başvurular yapılabilecek. Bir diğer koşul son bir yıl içinde bir konut satışı yapmamış olmak. Son bir yıl içinde de bir konut satışı yapanlar bu kredi paketinden yararlanamayacak. Bu finansman paketinden yararlanmak için konut sahibi olmamış olmaktan bahsediyorduk. Bu eğer miras yoluyla bir konut sahibi olduysanız geçerli değil. Yani miras yoluyla bir konut sahibi olduysanız yine bu kampanyaya başvurabiliyorsunuz. Bu finansman paketinin uygulaması nasıl olacak? Onu başvurular başladığında görebileceğiz. Daha önceki paketlerde karşılaştığımız bazı şeyler olmuş. Her ne kadar koşullara uygun olsa bile başvurular, bankalar çok düşük miktarda kredi kullandırabiliyordu. Burada tabii bu finansman paketi için de söylenen bir şey. Yani hane halkı gelirine bakacağız, ona dikkat edeceğiz. Kredi tutarlarını buna göre belirleyeceğiz gibi. Burada da belli olacak. Dolayısıyla bankaların aslında bir nevi yorumuna da bırakıyorlar bunu. Örneğin hane halkı geliriniz elli bin T L ise belki diyecek ki banka yirmi bin T L aylık ödemeden daha yüksek, biz size kredi veremeyiz. Ya da buna benzer bankaların kendi yorumları da olabilir. Dolayısıyla uygulamada bir takım bankadan bankaya da olabilir ya da kişiden kişiye de olabilir. Bir takım farklılıklar göreceğimizi tahmin ediyoruz. Bu finansman paketi kapsamında sıfır konutlar sadece faydalandırılacak demiştik. Bunda tabii bitmiş konutlar bu kapsama dahil oluyor. Yapımı devam eden konutlar da bu kapsama alınmış durumda. Hatta yapımına henüz başlanmamış proje aşamasındaki konutları da bu kapsama almışlar. Ancak burada şöyle bir fark var. Müteahhitin bu yapım sırasında devletin desteklediği kredilerden kullanmış olması, dolayısıyla bankanın müteahhite garantör olmuş olması bekleniyor. Çok sayılı projede bu vardır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla hani alacağınız projede mutlaka müteahhitle, yapıcı firmayla görüşüp bankalardan da tabii bunun bilgisi alınabilir. Bu paketten faydalanabiliyor musunuz, faydalanamıyor musunuz? Bunun teyidinin alınması şart. Evet, kimler faydalanabilir dedik. Bunlardan bahsettik. Şimdi de hani bu finansman paketinin avantajları neler? Bunlardan bahsedelim. En büyük avantajı faiz oranı. sıfır virgül altmış dokuz faizle kredi kullanabiliyorsunuz. Günümüzde yüksek enflasyon ortamında özellikle çok uygun bir faiz oranı. on beş yıla kadar vade yapılacak. sıfır virgül altmış dokuz faiz oranıyla kredi kullandırılacak. Ve belki de en önemli avantajlardan birisi de ilk üç yıl devlet ödediğiniz aylık taksitlere bir miktar destek olacak. Daha sonra sekizinci yıldan sonra ödeyeceğiniz taksitlere bu yaptıkları destek yansıtılacak. sekizinci yıldan sonraki taksitleriniz biraz yükselmiş olacak. Ama enflasyonu vesaireyi de göz önüne kattığınızda aslında bu çok kötü bir durum değil. Tabii ana para ödemeniz azaldığı için ilk senelerde sonradan ödeyeceğiniz faizler biraz daha artıyor. Toplam ödeme biraz daha artıyor bu ödeme planına göre. Ama on beş yılda enflasyonu da göz önüne aldığınızda çok kabul edilebilecek bir ödeme planı gibi duruyor. Örnek bir ödeme planından bahsedeyim. Normalde bir milyon T L kredi kullandığınızı farz edelim. sıfır virgül altmış dokuz faiz oranıyla on beş yıldaki geri ödemeniz herhangi bir devlet katkısı olmadan standart bir ödeme planıyla dokuz bin yedi yüz yirmi T L yapıyor. Yani on beş yıl boyunca aylık dokuz bin yedi yüz yirmi T L ödüyorsunuz ve toplam ödemeniz de bir milyon yedi yüz elli bin T L oluyor. Yani bir milyon liralık kredi kullanımınıza on beş yılın sonunda bir milyon yedi yüz elli bin T L ödemiş oluyorsunuz. Bu avantajlı devlet katkılı sistemde ödemeleriniz şöyle oluyor. İlk üç yıl devlet katkısı alıyorsunuz. Birinci yıl geri ödemeniz aylık dört bin dört yüz on T L oluyor. Yani normal dokuz bin yedi yüz yirmi T L'nin yarısından bile daha az bir taksit ödüyorsunuz devlet katkısıyla. İkinci yılda beş bin dört yüz T L. Üçüncü yılda altı bin dört yüz seksen T L aylık taksit ödüyorsunuz. Sonraki dört ila sekizinci yıllar arası on bin üç yüz on beş T L'ye yükseliyor aylık taksit ödemeniz. Ve son sekiz yılda devlet ilk yıllarda yaptığı katkıyı geri alması dolayısıyla on iki bin altı yüz doksan yedi T L'ye yükseliyor son sekiz yıldaki aylık ödemeleriniz. Toplamda on beş yılın sonunda cebinizden bir milyon dokuz yüz dokuz bin T L çıkmış oluyor. Standart bir ödeme paketiyle bir milyon yedi yüz elli bin T L öderken bu devlet katkılı modelde bir milyon dokuz yüz dokuz bin T L toplam ödeme yapmış oluyorsunuz. bir milyon T L kredi kullanmanız durumunda.
Evet, Yeni Evim Konut Finansman Programı'nın ilk açıklanan detayları böyle. Dediğim gibi başvurular başladıktan sonra uygulama aşamasında bir takım değişiklikler, yorumlar, bankaların yorumları mutlaka olacaktır. Son detaylı bilgileri almak için mutlaka bizimle görüşmenizi tavsiye ediyoruz. Bu aşamada da herhangi bir sorunuz varsa bize ulaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.